Sizi tanıyarak başlamak istiyoruz programımıza.
Tabii memnuniyetle. Ben Büşra, 24 yaşındayım. Giresunluyum, doğma büyüme. Onun dışında İstanbul Şehir Üniversitesi İnşaat Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi İş Sağlığı ve Güvenliği mezunuyum. Bu şekilde. <laughs>
Şimdi genç bir hanımın inşaat mühendisi dediğimiz zaman biraz farklı geliyordu önceden insanlara.
Evet.
Ama şu anda da pek çok kesim bir bayan elinin inşaata değmesinin daha estetik olduğunu düşünüyor, değil mi?
Evet. Tabii ki de evet.
Peki siz mesleğinizi yapabiliyor musunuz?
Yani mesleğimi hiç yapmadım. Mezun olduktan sonra ticaretle, serbest ticaretle uğraşmaya başladık. O yüzden çok yapma fırsatımız olmadı ama daha zaten henüz geç olduğunu düşünmüyorum.
Çok genç bir yaş.
Evet, evet,
Hayatın başı. Ama bu kadar genç yaşta hayatın başında 10 saat iş güvenliği firması sahibi.
evet,
Yani bir patroniçe.
evet. <laughs>
Bu olay nasıl başladı?
Bu olay nasıl başladı? Yani eğitim sürecini biliyorsunuz zaten. Hani ortaokul, lise, üniversite dönemleri hayatınız uzun bir süresini aslında yani en başından daha ortasına gelmeden ama ciddi bir süreyi kapsıyor. 16-17 yıl gibi bir eğitimle geçiriyorsunuz. Düzenli bir periyodunuz var. Bir yanda da mezun olunca ki maalesef ülkemizde bu ciddi bir sorun, iş bulma problemi. Çok sıkıntılar yaşadık. İş bulamayınca bir karmaşıklık, bir boşluğa düşmüş gibi oldu. Ya böyle bir akşam otururken işte bir şeyler yapmam gerekiyor artık dedim. Çünkü aslında hayat çok uzun gibi gözükse de çok hızlı akıyor ve çok kısa. Benim için en azından öyle. Çünkü bana gün de yetmiyor, zaman da yetmiyor. Ve böyle bir karar aldım. Hiç bilmediğim bir sektöre girdim. Firmamı kurduktan sonra kısa bir süre zaten bunun eğitimini de aldım, bitirdim. Güzel yerlere de getirdiğime inanıyorum. Hala devam ediyoruz. Önümüz açık. Güzel bir sektör seçtiğime inanıyorum. Tabii ki bunun yanı sıra getirdiği zorluklar da var. Ama dediğim gibi ya yol uzun. Daha başındayız. Daha güzel şeyler yapacağız inşallah.
Şimdi Kocaeli bölgesinde yaşıyoruz. Kocaeli bölgesi Türkiye'nin organize sanayi bölgesi zaten.
Evet.
Seçmiş olduğunuz iş de bu konuda çok tam hedef, nokta atışı.
Nokta atışı oldu biraz. Evet.
Gerçekten güzel bir olanakla başlamışsınız. 10 saat iş güvenliği neler yapıyor?
10 saat iş güvenliği neler yapıyor? Biz iş güvenlik firması olarak insan kaynakları firmalarına, fabrikalara, lojistiklere, daha butik firmalara, küçük çaplı işletmelere, yani sınırımız yok aslında. İhtiyacı olan her müşteriye ayakkabı, baret, personel kıyafetleri, yönlendirme levhaları, şantiye sahasındaki ekipmanlar, koruyucu donanımlar, yüksekte çalışma ekipmanları gibi gibi isimlendirebileceğimiz birçok ekipmanları, malzemelerin tedariğini sağlıyoruz firmalara.
Bu fabrikalarda, firmalarda bu talepler ki özellikle de yaşadığımız bölge gereği çok ihtiyaç duyuluyor. Aslında bu son dönemlerde zaten yasalar gereği de açıkçası birazcık zorunluluk halinde oldukları için onlara tedarik sağlıyoruz.
Peki rekabet nasıl? Yani siz güvenilir, kaliteli bir firmasınız ama rekabet nasıl şu an?
Şöyle söyleyeyim, rekabet çok fazla. Neden fazla? Çünkü olduğumuz bölge zaten bir sanayi bölgeleriyle dolu bir bölge. Bu yüzden de birçok rakip firmalarımız var. Ama rakip firmaların yanı sıra hani nasıl sınıflandıracağınıza bağlı. Hani daha bu işi profesyonel, daha kurumsal, daha vizyonlu bir şekilde yapmak adına bakarsanız çok da kişi rakip aslında yok. Çünkü herkes kendi, çünkü alan çok geniş.
Hı hı.
Aslında birçok iş güvenlik firması var Gebze bölgesinde, inanılmaz derecede. Bu sektör çok aktif burada. Ama yani bir şekilde talep isteyen hani müşteri kısmı çok yoğun olduğu için biz bu konuda sıkıntı yaşamıyoruz. Bu şekilde.
Peki kalite dediğiniz, özellikle bu konuda sıkıntı yaşıyor musunuz? Kaliteli dediğimiz şeyin rakamlar biraz daha yüksek oluyor.
Tabii.
Bir de bunun merdiven altı üretimler oluyor.
Tabii.
İş konforu, işçi konforu, üretime yansıması. Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz bu konuda?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi her müşterinin beklentisi bizden çok farklı. Bir tane müşterimiz, örnek veriyorum, X bir tane firma bana gelip diyor ki ya bizim için ilk etapta fiyat uygunluğu daha önemli diyor. Ona göre fiyatlandırma ya da ürün sunumu yapıyoruz onlara. Bazı firma diyor ki kesinlikle bizim için fiyatlar önemli değil. Yeter ki benim çalışanım, personelimin konforu, rahatı iyi olsun, daha kaliteli ürünler olsun, uzun ömürlü olsun diye talep görüyor. Dediğim gibi bu noktada aslında bu sorunun cevabı birazcık da müşterilerimizde olduğu için onlardan gelen beklenti ve taleplere göre biz onların ihtiyaçlarını karşılıyoruz. X bir marka ayakkabı var diyelim. Yani 100 liraya da bir ayakkabı düşünebilirsiniz. 1000 liraya da, 1500 liraya da, 3000 liraya da. Yani nasıl bir beklenti içinde?
Kartel o kadar açık yani.
Evet. Yani aslında her üründe, yani günlük giyimle alakalı da bunu birazcık bağdaştırabilirsiniz. Yani hani bir telefon düşünün, bir kalem düşünün, bir ayakkabı düşünün ya da araba düşünün, örnek veriyorum. Nasıl bunlar marka marka, sınıf sınıf, kalite kalite ayrılıyorsa bizim verdiğimiz ürünler de tabii ki bir kalite kalite ayrılıyor.
Peki işçilerin kullanmış olduğu bu ürünler üretime nasıl yansır? Örneğin dediniz ya hani 100 liradan işte 3000 liraya kadar ayakkabı var.
Şöyle söyleyeyim, bu konuda benim şahsi fikrim özellikle sonuçta bu çalışan firmaların hepsi yani basit değil, yani şöyle söyleyeyim, tehlikeli sınıfta çalışan personeller var. Çok ağır şartlarda çalışan insanlar var. Çok sıcak ortamda, çok tehlikeli sınıflarda çalışan insanlar var.
Yani örneğin 30. katta dış cephe temizliği yapan bir tane personel düşünün. Şimdi ben bu personele bir tane yaşam halatı verdiğim zaman ya da ne bileyim bir malzeme verdiğim zaman bunun kalitesinin çok çok önemli olması gerekiyor. Yani bunu işverenin birazcık inisiyatifine kalıyor ama şu son zamanda da az önce bahsettiğim gibi birazcık daha yasalar yaptırımlarını arttırdıkları için bu konudaki denetimler de sıklaştı. O yüzden daha uygunluk noktasına bak.
Aslında işe uygunluk, yani bütçeye uygunluğu geçtik artık.
Evet, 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 evet maalesef. Yani şöyle söyleyeyim, son dönemlerde bu daha da arttı. Yani bütçeye uygunluk değil de işe uygunluk daha güzel oldu.
Biraz bilinç gelişmeye başladı mı?
Evet.
Yasalar bu konuda neler söylüyor?
Yani şöyle söyleyeyim, denetimler son dönemlerde çok arttı ve bunun cezai yaptırımları da çok arttı. Çünkü biliyorsunuz hani insan hayatı söz konusu burada ve bir ihmal yüzünden ya da ne bileyim bir göz ardı ettiğiniz bir ekipman, kural ya da ne bileyim bir denetim yüzünden insanların hayatı sona erebiliyor. Ve bunun ciddi anlamda maddi manevi yükümlülükleri var işverenlere. O yüzden birazcık daha iyi son dönemlerde diyebilirim.
Peki çok genç hayata atılım yaptınız.
Evet.
Kendi işinizi kurdunuz. Aslında iş bulamamak sizin için bir açılım oldu.
Evet.
Gençleri bu konuda nasıl yönlendirebiliriz?
Şöyle söyleyeyim,
Biraz cesaret mi, eğitim mi? Ne gerekiyor?
cesaret, yani şöyle inanmak, istemek ve cesaret tabii ki. Ama herkesin mutlaka eğitimini tamamlaması gerekiyor. Çünkü şimdi önceden mesela örnek veriyorum bir tane işe başvuruyorsunuz değil mi? Bakıyorsunuz şartları nedir? İşte lise mezunu diyorlardı. Sonra ön lisans mezunu, sonra lisans mezunu. Şimdi bugün bakıyorsunuz iki üniversite bitiren bir insan iş bulamıyor. Ya da bir tane dil biliyorsunuz İngilizce. Bu yeterli geliyordu ama sonra ikinci bir dil, üçüncü bir dil. Yani iş bulma olanakları zorlaştıkça insanların kendilerini daha da geliştirmeleri gerekiyor. Tek bir okulla yetinmemeleri gerekiyor. Ama asgari ücret düşünürsek her gencin mutlaka bir üniversite okuması gerektiğine inanıyorum. Tabii ki okumayıp ticarette çok çok başarılı olan insanlar da var. Hani okumak ya da okul bunun için bir zorunluluk şarttır diyemem ama kendi kişisel hayatıyla alakalı, kişisel gelişimiyle alakalı eğitimini önce tamamlaması gerekiyor. Eğitimini tamamlarken, eğitimi devam ederken de ekstra bu işlere ya da ticarete yönelebilir ya da farklı sektörlerde, farklı alanlarda işlere ilerleyebilir. Bu yüzden eğitimini, okulunu, sosyal hayatını, hayatın hiçbir alanından, hayatın o döneminde ne gerekiyorsa onlardan taviz vermeden gerektiği şekilde düzenli bir planlama yaparak ilerlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Gerisi zaten istediği gibi geliyor. Başlamak gerekiyor. Başlayana kadar deriz ya. Başladıktan sonra adım adım, yavaş yavaş, yol çok uzun ve yorucu bir yol. Hani bunu kabul ediyorum. Hiçbir şekilde para kazanmanın, çünkü ben kendi şirketimi kurduğum zaman ilk 3 ay oturup aldım. Ben neden bu şirketi kurdum ve ne yapacağım diye bakarken bugün hayalini bile kuramadığım firmalarla çalışmaya başladım. Güzel verimler aldım. Her şeye geçtim. Şöyle oturduğunuz zaman bir tane müşterinin o memnuniyeti Bütün şeylerinizi, stresinizi, sıkıntılarınızı azaltabiliyor. Ya iyi ki yapmışım diyorsunuz. Yani dediğim gibi başlamak gerekiyor. Her şey başlayana kadar inanmak gerekiyor. İnandıktan ve başladıktan sonra da her şey çok güzel oluyor.
Peki hiç çevreden olumlu ya da olumsuz? Sen işte genç bir insansın, genç bir kadınsın, bu işi yapabilirsin, yapamazsın tarzında eleştiriler nasıl, ne yönde geldi bunlar?
Tabii çok. <laughs> Yani şöyle, insanların zaten bu şekilde düşünceleri ve fikirlerini aldığınız zaman bir düşüşe geçmeye başlıyorsunuz. Ve ilk etapta dediğim gibi bu bir süreç ve bu süreçte birazcık zaman gerekiyor. Bir zamanla insanları tanıyorsunuz, firmaları tanıyorsunuz, insanlar sizi tanıyor. Bu süre zarfında da zaten olumsuz eleştiriler sizin motivasyonunuzu yeteri kadar düşürüyor. Ama onlara aldanmamak gerekiyor.
Peki olumlu olarak size destek olan kimse? Kimlerdi yaparsın, yanındayız, yardımcı oluruz diyenler?
Yani tabii ailem yine aynı şekilde yanımdaydı. Onun dışında bir tane üniversite hocam vardı. O her zaman, o bana çok inandı ve her şeyi yapabileceğimi gösterdi. Bu şekilde yani aksi durumlar da vardı ama her zaman daha destek olan insanlar da vardı.
Aksilikleri es geçiyoruz diyorsunuz yani kesinlikle hiç kimseye bakmıyoruz.
Kesinlikle öyle. Evet.
Sadece kendimizin yapacağına inanıyoruz ve bu doğrultuda devam ediyoruz.
Hı hı.
Peki Türkiye'deki gençleri düşünecek olursak sizce bu kadar şanslı olabilecekler mi?
Şöyle söyleyeyim aslında mesela bir tane yine örnek üzerinden ilerleyeceğim. Bir tane TEOG öğrencisini görüyorsunuz. TEOG birincisi olmuş. Son sınav sisteminde pek bilgim yok ama bir tane sınavdan çocuk birinci olmuş ve imkanları hiçbir şekilde olmayan bir çocuk birincilikle bitirmiş. Hani dediğim gibi istemek gerekiyor, inanmak gerekiyor ve elinde olan imkanları değerlendirebilmek gerekiyor. Yoksa hani imkanım yok yapamıyorum, onum yok yapamıyorum dersek aslında süreç çok çok uzar. Birazcık kendimizi oyalamak ve biraz kendimizi kandırmak oluyor bu. Yoksa bence bugün de birçok insanın yapabileceği çok şey var. İmkanlarımız da var. Ha, tabii ki bu mükemmel mi ya da herkese yettiği kadar eşit mi? Bana göre tabii değil ama inandıktan sonra yapılır.
Peki sizin gelecekteki beklentileriniz neler Büşra Hanım? İş nereye doğru gidiyor? Farklı sektörler düşünüyor muyuz?
Tabii. Yani fark şöyle, tabii ki ilk etapta kendi işimle alakalı yani bu konuda sonuçta yıllarca kendimi eğittim.
Bunlar konusunda da fikir alalım.
Bu iş üzerinde araştırmalar yaptım, kendimi geliştirdim, bilgi sahibi ya da çevre edindim. Farklı sektörlerde zaten hani düşünüyoruz. Şu anda yaptığımız ufak tefek başka işlerimiz de var. Yol nereye gidiyor? Yol güzel yerlere gidiyor.
Çünkü iyi bir noktaya geldiğimize inanıyorum. Yurt dışındaki firmalarımız, birkaç tane uluslararası firmalarımızla çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Güzel noktalara getirdik ve zamanla, yani şöyle söyleyeyim, yani biz bir tohumu ekiyoruz ve şu an onun meyvelerini toplamaya daha yeni yeni başladık.
Hı hı.
Aslında benim geldiğim nokta o. Bundan birkaç sene sonra, bir 5 sene sonra, 10 yıl sonra daha da güzellerini yapacağız. Belki daha büyük bir grup holding haline gelebiliriz, daha büyük firmalarla çalışabiliriz, çözüm ortakları kendimize yapabiliriz. Böyle.
Çok özür diliyorum. İş güvenliği yasaları demiştik. Bu yasaların uygulanması ne kadar diye sormuştuk ama şu anda bunu ne kadar ciddiye alan firmalar var?
Yani firmalar bu konuda bizi mutlu ediyor. Gerçekten geri dönüşlerini alabiliyoruz. Ya çünkü şöyle söyleyeyim size. Eğer bir personelinizi mutlu ederseniz, örnek veriyorum, adam çok sıcak bir ortamda çalışıyor. Ben ona kalitesiz bir tane personel kıyafeti verdiğim zaman, onu rahatsız edecek bir ayakkabı verdiğim zaman, onu rahatsız edecek bir ekipman ya da onu mutlu etmeyecek şekilde bir ortam sağladığımız zaman iş güvenliğiyle alakalı zaten o personelin verimi düşer. Hani mutlu çalışan ve kazanan bir işveren olacak. Bunun son zamanlarda yine arttığı için daha mutlu, daha başarılı, daha güzel geri dönüşlerini alan firmalar var. Ve bu konuda yasalara dikkat ettiklerine inanıyorum. Hani en azından ben iyi olan kısmına denk geldim diyelim. Hani bu konuda bencillik yapan, çalışanların konforunu, sağlığını, güvenliğini arka plana atan firmalarla çalışmadık. Açıkçası bu benim en hassas olduğum konu. Böyle firmalarla çalışmıyorum, tercih de etmiyorum.
Soracağım sorulardan birisi oydu aslında. İnsanlar sizi niye tercih ediyor? Ve siz çalışacağınız insanları tercih noktasında nelere dikkat ediyorsunuz diye.
Şöyle söyleyelim o zaman, tabii ki finansal konumları da bunun ön plana çıkıyor. Çünkü hani ödemeleri, güvenilir firma olması, çünkü yani sonuçta ciddi rakamlarda ürünler veriyoruz. Bu ödemelerimizi alabileceğimiz sağlam firmalar olması gerekiyor. Bizim beklentimiz bu şekilde. Onun dışında bana bir tane firma dese ki yani illa fiyatı çok uygun olsun ama hani aman boş ver işte benim personelim çok da önemli değil derse ben o firmayla çalışmam. Çünkü sonuçta o şeyi ben veriyorum, o ürünü ben veriyorum ve benim vermiş olduğum ekipmandan, tedarik ettiğim ürünler yüzünden bir tane insan hayatı sıkıntıya girerse tabii ki yansır.
Bunlar size yansıyor mu peki? Yani firma ucuz olsun dedi. Tam olarak işin mahiyetini bilmeden bir anlaşma yaptınız.
Hı hı.
Herhangi bir insanın canı yandı.
Yani şöyle söyleyeyim,
Bu size yasal olarak geri dönüşü oluyor mu?
yasal olarak bir geri dönüşü nasıl olur? Örnek veriyorum, X bir tane markanın bir tane ürünü var.
Birçok özellikle plastik işte barettir, işte kulak tıkacı, koruyucu gözlükler vesaire, bunların zaten kullanım ömürleri var.
Hı hı.
Ben tedarik ettiğim ürünü, firmaya verdiğim ürünün son kullanma tarihlerine bunları dikkate almazsam, bunları göz ardı edersem, verdiğim ürünün sağlamlığına, sertifikasına, C belgelerine bakmazsam, yani körü körüne verirsem tabii ki yani bunlarla alakalı yaptırımlar bana yansır ama benden çok üretici firmaya da yansır. Ama tarihleriyle alakalı bir problem olursa ya da ürünle alakalı sıkıntılı bir ürünü ben bakmadan tedarik edersem bana bu noktada yansır. Onun dışında genelde markalarla üretici firmaları muhatap alırlar.
O zaman şunu mu düşünmeliyiz? Tedarikçi firmalarınızı da çok iyi araştırıyorsunuz.
Tabii ki de. Kesinlikle öyle.
Bu konuda da tüketiciler size gönül rahatlığıyla gelebilecekler yani.
Evet.
Peki genç bir iş kadını olarak şu an yaşadığımız ekonomiyle ilgili neler söylemek istersiniz? Sizin sektörünüzü nasıl etkiledi?
Yani arabamın deposunu en son 1200 liraya doldurmaya başladığımdan beri çok da iyi bir noktaya gittiğini düşünmüyorum. Biz çünkü birçok ürünü, malzemeleri dolar ve euro bazında alıyoruz.
Evet.
Bu yüzden ciddi sarsılmalar yaşadık. Yani örneğin firmaya teklif verdik. Teklifimiz onaylandı. Sabah bir kalktık, dolar bilmem kaç olmuş, euro bilmem kaç olmuş. Teklifimiz onaylandı. Altında kaldığımız ürünler oldu. Yani çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Ama bunu en asgari düzeyde atlatmaya çalıştık. Çok şükür atlattık ama şu an yani ya bir artış oranı vardır. Hani mesela geçen sene bu kadardı bu ürünün fiyatı, bu sene bu kadardı. Ama ciddi anlamda farklar oluştuğu zaman bizi de çok sıkıntıya düşürdü bunlar. Aynı şekilde tedarikçileri de sıkıntıya düşürdü, müşterileri de sıkıntıya düşürdü. İşlerimizde düşüşe yavaş oldu. Birazcık kolaya kaçmaya ve ucuza kaçmaya yöneltti insanları. İşimizle alakalı. Onun dışında zaten ülkemizde şu an ciddi bir pahalılık var ama umarım bu geçici bir süreçtir. Birazcık daha küresel ya da şöyle global birkaç problemler, savaşlardı vesaire bunlarla alakalı da etkilediğini düşünüyorum. Dediğim gibi umarım bir süreçtir ya da süreç geçmese bile en azından bunu iyileştirici bir şeyler yapılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü hani 1 litre benzin 22-23 lira, yani çok fazla.
Evet, yakın zamanda da tekrar bir zam gelecek diye konuşuluyor ama bunlar ister istemez hayatımızdaki gerçekler.
<laughs> Evet.
Bunları da konuşmak zorundayız ne yazık ki. Akşam yattığımız ortamla sabah kalktığımız ortam ciddi anlamda değişiyor.
Tabii ki de.
Bir iş anlaşması yaptım diyorsunuz. Çok ciddi bir zarara da uğrayabilirdiniz.
Evet.
Pek çok iş insanı da bu konuda gerçekten çok müzdarip. Biz biraz daha şanslı kesimdeyiz belki, bilmiyorum. Sanayinin göbeğinde olduğumuz için, organizelerin içerisinde olduğumuz için.
Evet.
Az önce de dediniz ya hani ileriyi düşünüyorum, holdingleşmeyi düşünüyorum. Yurt dışı yatırımları sizin için nasıl?
Yurt dışı yatırımları benim için çok avantajlı. Çünkü dediğim gibi şu an maalesef ülkemizin TL olarak fazla değer olmadığı için dolar ve euro olarak çalışabileceğim birkaç tane firmamız var zaten yurt dışında euro olarak ve dolar olarak çalıştığımız.
Hı hı.
Ya bunlardan ciddi kazançlar elde edebiliyorsunuz.
Peki siz de diğer gençlerimiz gibi yurt dışına kaçmayı düşünmüyorsunuz inşallah, değil mi?
Uzun bir süre düşünmüyorum. Yani gitsem bile en azından ülkemle bağlantılı bir iş için giderim. Çünkü ben burada doğdum, büyüdüm. Burası benim vatanım, benim ülkem. Ne kadar gitseniz ve dönüp gelecek olduğunuz yer burası. Ve ben kendi çapımda olan başarımı veya katkımı kendi ülkeme katkı sağlamak isterim. Ama dediğim gibi iş bağlantıları için çok seviyorum yurt dışı seyahatlerini. Kendi ülkeme yaparım ya. İş için giderim herhalde. <laughs>
Çok da sosyal bir insansınız. Zaten sık sık da seyahatlere çıkıyorsunuz zannediyorum.
Evet.
Bir tarafta yurt dışında da bir bağlantınız var.
Evet.
Onu da umarım en iyi şartlarda kullanıp değerlendirip ülkemiz için de çok güzel yatırımlar olacağını düşünüyorum.
Evet inşallah.
Peki Büşra Hanım, gençlere tavsiyelere dönmek istiyorum. Sizin kadar genç bir iş insanı, bir patroniçeyi karşısında gören gençlerin mutlaka sizden almak isteyeceği tavsiyeler var. Bunlara neler söyleyeceksiniz?
O zaman şöyle döneyim hemen. Yani şöyle söyleyeyim. Zaman çok sıkıntılı, çok kötü süreçteyiz. Yani dışarıda gördüğümüz ya da şahit olduğumuz olaylara bakarsak, bir anne baba olarak herkes çocuğunu korumak, düzgün bir hayat yaşamasını ve güzel bir geleceği olmasını ister. Ama yetişme süreçleri, ergenlik dönemleri, eğitimler, yani insanlar sıkılabiliyor, yorulabiliyor, ağır gelebiliyor bir şeyler, böyle bir isyan durumları falan oluyor ama ya bunların hepsi gelip geçici. Hayat sadece olduğunuz anda değil, aslında bu hayat yaşamasını bilene çok güzel. O yüzden şimdi yapacağımız her adım, şu an attığımız, yani mesela bugün vereceğimiz uykumuzdan, konforumuzdan vereceğimiz tavizler bizi bir 10 sene sonra çok güzel yerlere getirecek. O yüzden şu an bir şeyleri yaparsak daha ilerleyen süreçlerde çok çok daha güzel bir şeyler bekleyecek bizi. O yüzden başarmak istiyorsak maalesef her şey aynı anda olmuyor. Hani hem çok güzel gezeyim, hem istediğim kadar uyuyayım, işte hem istediğim her şeyi yapayım derken aynı anda da başarılı olamıyoruz maalesef. Bir şeylerden taviz vererek, birazcık daha sabrederek güzel yerlere gelir herkes, gelebileceğine inanıyorum. İşte eğitimin herkesin tamamlamasını, yani özellikle, yani çünkü herkes pes ediyor. Yani çabuk pes etmemek gerekiyor aslında. Yani o bir şekilde olacak. Dediğim gibi yol uzun olabilir, yorucu olabilir, zorlayıcı olabilir. Ama o yolun sonu çok güzel bir noktalara gidiyor. O yüzden yani güzel olsun herkes.
Önce azim, sonra eğitim, ondan sonra umut diyoruz yani.
<laughs> Aynen. Aynen öyle. Umudunu asla inanmak gerekiyor. Yani inandıktan sonra olmayacak hiçbir şey yok. Ya ben yaptıysam yani herkes yapabilir. Çok ekstrem benim hani olağanüstü güçlerim yoktu. Ben de çalıştım, emek verdim. Hani ben böyleyim, sen böylesin. Çünkü sen uyurken ben uyumuyordum. Sen gezerken ben çalışıyordum. Yani Birkaç yıl önce yaptığım ya da çalıştığım, sarf ettiğim eforla, çünkü her gün müşteri aramaya çalışıyorduk, mail gönderiyorduk, onu yapalım, bunu yapalım derken bugün müşteriler beni aramaya başlıyor. Bunlar zamanla oturacak şeyler. Birazcık daha temkinli gitmek gerekiyor. Bu şekilde olduktan sonra da hiçbir şey, herkes istediği her yere gelebilir.
Yeter ki isteyelim diyorsunuz.
Evet.
Peki teknik bazı arızalar yaşıyoruz zannediyorum. Yayını göremiyorum ben ama bu akşamlık programımızı kısa kesmemiz gerekiyor zannediyorum. Yayını kapatmadan önce bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz diye sorsam ben size.
Gebze bölgesindeyiz. Sektörde yeniyiz, iyiyiz. O yüzden ihtiyacı olan herkese kapımız açık, taleplerini ve ihtiyaçlarını en güzel şekilde karşılayabileceğimize inanıyorum. Böyle.
Bu akşam konuğumuz olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yoğun bir günden geldin.
Evet, biraz fazla yoğundu.
Büyük bir toplantıdan çıktın. Buradan da yine büyük bir toplantıya gideceksin.
Evet.
O yüzden yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir farklı bakışın daha sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin.